What do you want to say about the game?
In Dutch, hè?
In Dutch.
Ja, ik ben natuurlijk heel blij om hier te zijn. Ik heb 7 jaar in Nederland gespeeld, dus voor mij is het altijd leuk om terug naar hier te komen. En zeker in zo'n mooi stadion. Het is voor ons een belangrijke wedstrijd. We willen heel graag winnen. We weten dat het moeilijk is. Maar ja, we willen heel graag doorgaan. Dat was de bedoeling van ons in het begin van het seizoen.
8'e girmek istiyoruz.
En we hebben de kans morgen als we winnen.
Baştan beri zaten ilk 8'e girmek istiyorduk.
Dus hopelijk winnen we dan.
İnşallah kazanırız.
En voor de rest, ja, het zal een mooie wedstrijd worden.
Onun yanı sıra güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Evet, sorularla devam edebiliriz.
Ik wil graag de vragen ontvangen.
Evet, Safa Bey.
Safa, u mag een vraag stellen.
Here please.
Safa Kaan Öztürk, Son Saat. Öncelikle yarın için başarılar diliyorum. Okan Hoca'ya sorum olacak. Hocam tabii malum hem transfer dönemiyiz hem de Avrupa Ligi'nin son maçı. Geçtiğimiz sene Prag'a elenildiği zaman Galatasaray'ın orada bek transferlerini Avrupa listesine yazdıramaması veya transferlerin bir kısmının geç gelmesi açıkçası büyük sorun olmuştu. Sene sonunda hatta siz de buna değinmiştiniz. Bu sene Galatasaray'ın Avrupa'da olası ilerleyen turlarda transferde benzer bir sıkıntı yaşama ihtimali var mı? Yoksa istediğiniz transferlerin tamamının ikinci dönem olacağını düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Ya açık söylemek gerekirse şu anda konumuz transfer değil. Şu anda tek konumuz Ajax maçı ve bu maçta kazanıp bu turu geçmek. Bundan sonrası tabii ki önümüzde günler var, maçlar var. Hem lig maçı oynayacağız tabii ki pazartesi. Ama onun yanında transfer için daha önümüzde bir süre var. Onun için tabii ki çalışmalar yapılıyor ama şu andaki bu akşam için gündemimiz transfer değil.
Any other questions? Başka sorusu olan? Tibet Bey. Ferhat Bey'le devam edelim. Ne yaptınız?
Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi. Ben Mertens'e soracaktım. Galatasaray UEFA Kupası şampiyonluğunda Hagi gibi özel bir oyuncuya sahipti. Bugün de sen Galatasaray'ın özel bir oyuncusu olarak buradasın. Galatasaray San Mames'teki finale aday gösteriliyor. Final adayı. Takımın genel durumu nasıl buluyorsun? Gerçekten Galatasaray orada finale çıkacak kapasiteye sahip mi eldeki kadro gücüyle?
In English? Or Dutch?
No, in Dutch.
Dutch.
Ah. Dank u wel voor de mooie woorden.
Teşekkür ederim bu güzel soru için ve güzel iltifat için.
En ik denk dat het gewoon belangrijk is voor ons de doelstellingen die we hebben
Bizim için önemli olan ilk başta koyduğumuz hedeflere bakmak.
die we in het begin van het seizoen zetten, die moeten we houden.
Sezonun başlangıcındaki koyduğumuz hedefleri kesinlikle halen göz önünde bulunduruyoruz ve bu hedeflere ulaşmak istiyoruz.
We willen graag naar de volgende ronde. Ja, natuurlijk wil ik ook heel graag gewoon kampioen worden.
Tabii ki de ben de şampiyon olmak istiyorum.
Het zou mooi zijn, 3 jaar hier en 3 jaar kampioen.
3 yıldır buradayım ve daha sonra şampiyonluk olmak tabii ki de istediğim şeydir.
Dat is iets waar ik nooit op rekende. Dus dat zou heel mooi zijn.
Hiç hayalini kurmamıştım ama gerçekten güzel bir şey eğer olursa.
Maar ik wil morgen vooral winnen.
Yarın da bunun için çalışacağız.
Evet.
Kaan Bey.
Kaan wilt een vraag stellen.
Kaan Dursun, Yeni Çağrı.
Kaan Dursun.
Benim sorum da Dries Mertens olacak.
Ik heb ook
Daha önce 3 farklı takımda Hollanda'da performans gösterdi kendisi ve Hollanda atmosferine bir hayli hakim. Bu konuyla ilgili arkadaşlarıyla konuştu mu? Yeniden Hollanda'da bir kritik bir maça çıkacak olması hakkında neler düşünüyor?
Oef, nee, niet echt. Omdat elke wedstrijd is zo belangrijk en elke wedstrijd is iets anders.
konuşmadım aslında. Her maç başkadır. Her maç çok önemlidir.
Maar natuurlijk moet ik mijn ploegmaten niet uitleggen hoe goed Ajax is en hoe mooi het stadion is.
Tabii ki de kendi takım arkadaşlarıma Ajax'ın ne kadar iyi olduğunu ve ne kadar güzel bir stadyuma sahip olduklarını anlatmama gerek yok.
Eigen niveau.
Kendileri de zaten biliyorlardır.
Ja, ik heb een vraag voor Dries.
Dries için bir sorum var.
Goed je te zien, Dries.
Çok mutluyuz seni burada gördüğümüz için Dries.
Ja, kun je iets vertellen over jouw leven in Turkije?
Türkiye'deki hayatınla alakalı bize bir şey anlatabilir misin?
Heel goed. Hoe happy ben je?
Duyduğumuza göre Türkiye'deki durumlar çok iyi.
Je het wel kan zien, ik ben
Siz de görebiliyorsunuz ki çok mutluyum. Türkiye'yi seviyorum.
ik kan alleen maar zeggen dat ik het echt een prachtig land vind.
Ben sadece Türkiye'yi çok güzel bir ülke olduğunu söyleyebilirim.
Ik kom hier en dan merk ik wel dat ik
Burada bazı insanları görüyorum ve anlatıyorum oradaki hayatımı.
dat is antwoord.
Bana onlara hayal gibi geliyorlar.
Turkije echt een plek gevonden waar ik super gelukkig ben.
Hayal değil. Türkiye'de çok güzel bir yer buldum. Çok mutluyum. Çok güzel bir kulüpte oynuyorum.
Wat eigenlijk niet wist dat ze zo groot waren en zo sterk.
Hatta bu kadar büyük olduklarını da bilmiyordum ve bu kadar güçlü olduklarını da bilmiyordum.
Maar het is echt een prachtig land.
Ama Türkiye gerçekten çok güzel bir ülke. Hem yaşamak hem oturmak için. Kesinlikle yapın. Ajax'a bakışın nedir? Ajax'ı duymuyorum.
Zeker. Ik heb 7 jaar in Nederland gespeeld, dus het zou raar zijn als ik mensen mij
Duymuyorum. Ben 7 yıl Hollanda'da oynadım ve buraya geri geldiğimde bana hiçbir şey yapmaması anormal olurdu.
En ik ben iemand die eigenlijk eerder naar Nederlandse ploegen kijkt dan naar Belgische.
Ben daha çok Belçika'daki kulüplere bakıyorum ve burada daha çok oynadığım için ve buradaki PSV'nin oynadığı maç çok yüksek bir performans olduğu için
En dat is gewoon omdat je hier het meest hebt gespeeld. En ook omdat het niveau enorm hoog is, vind ik. Zeker PSV het laatste jaar dan. Waar het Ajax altijd was. En ik heb het daarnet al gezegd, Ajax is altijd een club die je hebt zo'n paar ploegen die jonge spelers hebben uit de jeugd en die makkelijk meedraaien direct.
Ajax benim birkaç tane futbol kulübü var. Onlarda daha çok genç oyuncuları var ve onlar çok daha kolay ayak uydurabiliyorlar.
Je hebt zo Benfica, je hebt Barcelona, maar dan heb je Ajax en Ajax is echt zo'n club die uit het niks spelers kan brengen en dat vind ik zo mooi om te zien en dat is iets waar ze zeker aan moeten vasthouden, want dat is goud waard en dat is mooi om te zien.
Ama Ajax öyle bir kulüp değil. Ajax sıfırdan başlayan oyuncular oluyor ve oyuncularını çok iyi bir şekilde eğitebiliyor ve yüksek yerlere getiriyor. Bu bir altın değerindedir.
<laughs> Dat weet ik niet. Ik geniet gewoon elke dag en we zien wel tot hoe ver ik kom.
Her günümden keyif alıyorum ve nereye geleceğimi de zaman gösterecektir.
En natuurlijk is het moeilijk als je ziet dat de coach van de tegenstander jonger is dan jou, dan weet je dat het moeilijker begint te worden.
Eğer karşı tarafın koçu senden biraz daha gençse o zaman biraz daha zorlandığını biliyorsun.
Maar ik geniet gewoon tot elk moment en we zien wel.
Fakat elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Ajansı hocam, sorum size. Biraz önce transferden konuşmak istemiyorum dediniz ama ben atmosferden bahsetmek istiyorum.
Emre, ik heb een vraag voor Emre. Je hebt gezegd dat je niet over de transfers wilt hebben, maar ik wil het eerlijk gezegd over het atmosfeer hebben.
Yani Galatasaray Avrupa Ligi'nde namağlup, yarın kazanması durumunda ilk 8 içinde doğrudan son 16 turuna yükselecek.
Galatasaray wil als Galatasaray
Süper Lig'de en yakın takipçisinin 6 puan önünde ve henüz mağlubiyeti yok. İyi giden bir performans var. Ama oluşan atmosferde de sanki Galatasaray için çok büyük bir kriz, çok büyük bir sıkıntı varmış gibi bir atmosfer oluşuyor sosyal medyada veyahut da medyada diyelim. Siz bu algıya katılıyor musunuz? İçerideki ve kendi çalışmalarınızdaki durumu nasıl görüyorsunuz?
Biz tabii ki akıl sağlığımız yerinde. O yüzden şeyi görebiliyoruz. Hem puan durumunu görebiliyoruz. Hem kendi içimizde ne yaşadığımızı, taraftarımızla birlikte nasıl bir oyun oynadığımızı, ne kadar güçlü olduğumuzu, ne kadar iyi oyunculara sahip olduğumuzu, ne kadar iyi bir kadromuzun olduğunu ve ne kadar başarılı olduğumuzu görebiliyoruz. Tabii ki futbol öyle bir şey ki hep ciddiyetinizi, konsantrasyonunuzu sürdürmek zorundasınız. Hep onu canlı tutmak zorundasınız. Biz de bunu hep canlı tutmaya çalışıyoruz içeride. Zaten Galatasaray'ın bu 2,5 senelik başarı hikayesinde de hep bu var. Bunu da devam ettireceğiz aslında. Yani oyuncumuz olsa da olmasa da bunu biz yaşıyoruz. Yani sakatlıklarla da yaşıyoruz bazen. Yani çok fazla oyuncumuzun aynı anda sakatlandığı ve kadro sıkıntısı çektiğimiz yerler de olabiliyor. Ama transfer dönemleri hep böyle bir yani bu sadece bence Galatasaraylı taraftarlar tarafından değil, aslında Galatasaray'ı da bir yandan karıştırmak isteyen taraftarlar tarafından da bu hep kullanılmaya çalışıyor. Ama biz kendimizi biliyoruz, camiamızı biliyoruz, takımımızı biliyoruz. Burada iyi bir şekilde, iyi niyetle başkanımızın, yönetimimizin çalıştığını ve tabii ki takıma takviye olacak oyuncuların bizim seviyemizde oyuncular olması çok önemli. Yani geldiğinde elimizdeki oyuncuların belki daha üstünde, onlara yakın ve bu takımın içerisindeki gerçekten çok güzel bir hava oluştu. Arkadaşlık, soyunma odası, gerçekten her şey çok iyi gidiyor. Burayı bozmamak istiyoruz birincisi. İkincisi tabii ki buraya önemli katkı verebilecek. Aynı kafada, yani mental olarak da burayı gerçekten önemseyecek. Yani burada en yakın örneği yanında Dries var. Yani geldiğinden beri gerçekten çok önemli bir bize katkı verdi saha içi, saha dışı. Yine burayı sahiplenecek, bu takımı gerçekten önemseyecek, kabul edecek oyuncular almamız gerekiyor. Yani bu sadece isim almanız çok önemli değil. İsmin yanında, oyunculuğun yanında tabii ki karakteri de çok güçlü oyuncular içeride olması gerekiyor ki bu takımın birlikteliği devam etsin. O yüzden yani transfer olacak tabii ki. Önümüzde günler var. Bu yapılacak. Takıma takviye olacak. Çünkü biliyorsun sakatlanan çok önemli bir oyuncumuz sakatlandı.
Ve belki de Tottenham maçı en iyi oynadığımız maçta sakatlandı ve yani yeni bir sisteme geçtiğimiz, yeni bir sistem oynadığımız, belki tam onu oturttuk dediğimiz maçta burada çok önemli bir oyuncumuz sakatlandı. Ve burada da biz bu takviyeleri yapacağız ama her şey bizim açımızdan pozitif. Yani biz pozitif tarafından bakıyoruz ve gerçekten ben oyuncularıma çok güveniyorum, yarın da güveniyorum ve tabii ki futbol bu, futbolun içerisinde ne olacağı belli değil ama en iyisini yapmaya çalışacağız yine.
Same.
Hocam öğlen saatlerinde burada basın toplantısı vardı. Hani bu soru bizden gelmedi. Hollandalı basın mensupları Farioli'ye Okan Buruk'u kıskanıyor musunuz? Galatasaray takımını kıskanıyor musunuz gibi bir soru sordu. Önemli bir futbol ülkesindeyiz ve Ajax'ın teknik direktörüne böyle bir soru geliyor. Siz takımın
Türkiye'de de tam tersi soruluyor.
başında olmasaydınız kıskanır mıydınız?
Hı? Ya tabii ki bu kadar önemli oyuncuları yani hep herkes çalışmak ister, herkes kadrosunda olmak ister. O yüzden çok önemli oyunculara sahip, çok önemli bir kadroya sahibiz. Bunun değerini bilmemiz gerekiyor. Yani <clears throat> tabii ki yani Farioli için de tabii ki Türkiye'de çalıştığı dönem çalıştığı takımlar, oradaki kadro kalitesiyle buradaki kadro kalitesi çok farklı ya ve çok önemli, dediğim gibi yine iyi oyuncularla çalışıyor ve onu da bence futbol olarak da ortaya koyuyor. Kendisi de zaten sonunun cevabında Ajax'ın da önemli bir kadroya sahip olduğunu ve önemli oyunculara sahip olduğunu söyledi. O yüzden biz de gerçekten Galatasaray olarak yani Türkiye'de bu kadronun değerini az biliyoruz ama dediğim gibi saha içi oyuncuların bunu hep gösteriyor. Bunu daha çok göstereceğimiz bir 4 ayda bizi bekliyor.
Yes, please.
Christian Willaert, ESPN Netherlands. Ik heb een vraag voor Dries Mertens. Dries, allereerst ook vanuit mij welkom terug. Goed je weer te zien. Je bent in de Johan Cruijff Arena.
Gördüğümüz için.
Wat zijn jouw herinneringen aan dit stadion?
Senin buradaki stadyumdaki geriye döndüğünde nasıl bir bakışın var?
Heb je hier een beetje goede resultaten gehaald?
Ik denk dat wij hier de Johan Cruijffschaal hebben gewonnen.
Johan Cruyff
Maar voor de rest waren het altijd wel leuke wedstrijden.
burada çok zor maçlar oynadık.
Maar het is niet dat
Fakat her zaman çok güzel Hollanda'ya tekrar geri gelmek ve böyle bir stadyumda tekrar maça çıkmak.
Je hebt bij Galatasaray ook tegen Farioli gespeeld.
Galatasaray'da Farioli'ye karşıya da bir maç oynadın.
Ken jij de hand van de trainer? Wat valt je op?
Ja, ik vind het een hele leuke trainer.
Farioli'nin yaptığı taktikleri biliyor musun?
Ik heb tegen hem speelde van achteruit en de Ajax
Evet, Farioli'yi çok seviyorduk. Kendisinin oynadığı taktiklerini de biliyoruz. Biraz daha Ajax'ın şu anki oynadığı taktik sistemine göre oynuyor.
heel veel dingen, maar ik denk als je in het begin Ajax bent en je vraagt je af Oké, we gaan helemaal meedoen voor de titel, dan denk ik.
Eğer Ajax'a evet biz de ilk 8'e girmek için öyle bir hedef koyuyorsa bayağı istiyorlardır bu maçı.
Maar ja, een werkt en ik wens hem heel veel
Top kulüp, Ajax gibi bir top kulüpte çalışmak kolay değil.
allebei hopelijk meedoen. Maar ik ben nu trainer die opstaat met voetbal en die slaapt met voetbal.
Kendisine çok fazla şans diliyorum. Kendisi çok iyi bir teknik direktör. Kendisi futbolla uyanıyor ve futbolla uyuyor bence.
Son soru olsun lütfen.
De laatste vraag alsjeblieft.
Eén vraag voor jou.
Dries için bir sorum var.
De fans zijn daar ook erg.
Türkiye'de çok mutlusun duyduğumuza göre.
Onlangs vader geworden. En je noemt zijn kind dan
Galatasaray senin baban olmuş gibi bir durum var söz konusu.
Hoe vind je dat om te horen?
Ne söylemek istersin?
Ja, Mert is een hele bekende naam in Turkije en Enes ook, dus misschien ze dat te zien.
Mert, Enes, Mertens Türkiye'de aslında çok tanınmış bir isim.
Nee, dat is heel leuk om te horen.
Mert ve Enes. O yüzden biraz daha insanlar beni biraz daha benimsemiş oldu.
Het zijn mooie verhalen. Mooie verhalen. Ik zelf altijd als er zoiets.
Çok güzel şeyler söyleniyor benim hakkımda.
Kijk, dat is iets waar ik naam met
Çok bir insan olarak böyle bir şeyi yaşamak gerçekten çok gurur verici.
kind en meegepakt en
Napoli'de de yaşadım
in mijn leven. En ja, dat zijn mooie momenten.
ve bu Türkiye'deki yaşadığım güzel anlar gerçekten bunları
Over de gekte van de Turkse fans.
Heel.
yaşlandığımda anlatacağım anılar biriktiriyorum.
Kijk, gekte en passie is iets job.
Türk fanlarla alakalı onların delilikleriyle ne demek istersin?
En ik ben iemand die mijn job met passie doet.
Ben yaptığım işi severek yapmayı seviyorum.
En ik dan vandaag aan het hotel aankomen en daar staan allemaal neerzetten.
Ve bugün otele geldik ve çok fazla güzel fanlarla karşılaştık.
Weet je, dat is leuk om te zien, want dat is
Çok güzel böyle bir taraftar görmek en iyi motivasyon benim için. Yarınki maçta elimden geleni yapacağım. Dank u wel. Persconferentie is tot een einde gekomen.